Arkadaşlar, bu videomuzda alarm sistemi kurulumu yaptırmadan önce nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle alarm sistemi nedir? Sizlere bunlardan bahsedelim. Alarm sistemleri kurulu olduğu ortamdaki izinsiz girişleri sesli ve ışıklı olarak uyarı veren elektronik koruma cihazlarıdır. Alarm sistemi kurdurmadan önce mutlaka profesyonel ekipler tarafından kurdurulacak yere keşif yaptırmanızı öneririz. Eğer keşif yaptırma imkanınız yoksa direkt ben fiyat araştırması yapayım diyorsanız videomuzun devamını dikkatle izleyin. Keşif yapılırken ilk olarak hırsızların giriş yapabileceği noktalar belirlenmelidir. Bu noktalara gerekli özellikte oranın korumasını sağlayabilecek alarm dedektörleri takılmalıdır. Alarm sistemi eve kurulacak ise gece modunda alarm sistemini kullanabilmek için risk olan kapı ya da camlara manyetik kontak takılmalıdır. Bu manyetik kontaklar sayesinde alarm sisteminizi gece modunda kurabilirsiniz. Alarm sistemini gece modunda kurduğunuzda cam ya da kapıda takılı olan manyetik kontaklar devrede olup hareket sensörleri devrede olmayacaktır. Bu sayede yaşam alanınızı hiçbir şekilde alarm sistemi kısıtlamayacak. Örnek verecek olursak gece yattığınızda mutfağa su içmek için kalktığınızda alarm sistemi hareket dedektörü sizi gördüğünde devre dışı olduğu için alarma geçmeyecektir. Ama cam ya da kapı açılırsa sistem otomatikman alarma geçecektir. Alarm sistemi kurulumuna örnek verecek olursak 5. katta bulunan bir dairede oturuyorsanız hırsızın sadece giriş kapısından girme imkanı var ise sistemi bir hareket sensörü ve giriş kapısına takılacak bir adet manyetik kontaktan oluşturmanız yeterlidir.
Manyetik kontak giriş kapısını koruyacak, hareket sensörü de her ihtimale karşı farklı bir noktadan giriş olur ise devrede olacaktır. Sistem ev içi kurulumda programlanırsa gece kurulumu yaptığınızda hareket sensörü devre dışı kalacak, sadece giriş kapısı manyetik kontağa çalışacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu: gece modunda sistem programlanır ise siz akşam yatarken alarm sistemini ev içi modda kurduğunuzda hareket sensörü devre dışı kalacak, sadece giriş kapısı koruması olacaktır. Kapı açılmadığı sürece sistem alarma geçmeyecektir. Fakat ev içi modda değil de komple kurulum yapılır ise alarm sisteminde, bu sayede dışarıya çıktığınızda hem alarm dedektörü yani hareket sensörü hem de kapı kontağı devrede olacaktır. Villa tarzı müstakil bir ev için alarm sistemi kurulumu yaptıracaksak iki seçeneğimiz bulunuyor. Birinci seçeneğimizde evin içindeyken alarm sistemini kurmak istemiyorsanız sadece hırsızın giriş yapabileceği noktalara hareket sensörü ile koruma altına alarak sistemin kurulumu sağlanabilir. İkinci seçeneğimizde evin içindeyken alarm sistemini kullanmak istiyorsak hırsızın girebileceği tüm noktalar hareket sensörü ile kontrol altına alınmalı. Aynı zamanda giriş yapılabilecek cam ve kapılara manyetik kontak takılması gereklidir. İş yerlerinde ise mesai dışında yaşam alanı olmadığı için hırsızın girebileceği tüm noktalar hareket sensörü ile koruma altına alınabilir. İş yerlerinde sadece kapılara manyetik kontak ilave olarak takılabilmektedir. Hareket dedektörü seçimi yapılırken alarm sisteminin kurulacağı yerlerde fare ya da evcil hayvan olma olasılığı var ise, bakın burası çok önemli arkadaşlar. Örnek verecek olursak alarm sistemi depo gibi bir yere kurulacak ise fare olma ihtimali olduğu için kullanılacak hareket sensöründe mutlaka hayvan algılamama özelliği yani pet dedektör olması gerekiyor. Ya da evimizde beslediğimiz kedi ya da köpek var ise takılacak hareket sensörünün mutlaka hayvan algılamama özelliği olması gerekir. Eğer olmaz ise alarm sistemini kurduğunuzda mutlaka yanlış alarm durumu yaşanabilir.
Biraz da alarm sistemini oluşturan başlıca ekipmanlar nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak alarm sistemimizin merkezi olan alarm kontrol paneli ve bu merkezi kontrol edeceğimiz şifre paneli yani tuş takımıdır. Alarm sisteminin olmazsa olmazı alarm kontrol paneli ve şifre cihazı tuş takımıdır. Alarm sisteminde mevcut bölge durumlarını, alarm sistemi kurulu mu, kurulu değil mi, hangi bölgeden alarm gelmiş ya da sistemde arıza var mı yok mu alarm paneline bağlı şifre cihazı üzerinden görebiliriz. Farklı tipte şifre cihazları bulunmaktadır. Mesela LED şifre cihazı ya da LED keypad dediğimiz üzerinde sadece LED ikonlar olan şifre cihazlarıdır. Ya da LCD şifre cihazları dediğimiz üzerinde alarm sisteminin durumunu, açık bölgeleri ya da arıza durumunu yazılı olarak ekrana ileten şifre panelleridir. Şifre paneli özellikle giriş ve çıkış noktalarına yakın yerlere takılmalıdır. Keşifte ilk olarak buna dikkat ediyoruz. Yani ben eve ya da bir iş yerine alarm sistemi kuracak isem ilk olarak şifre cihazını giriş ya da çıkış noktasına yakın bir yere takıyorum. Bu sayede alarm sistemini kurduğumuzda çıkarken ya da açmak için içeriye girerken bize verilen şifre girme süresi yani giriş çıkış süresi minimumda tutulur. Birden fazla giriş noktamız var ise alarm sistemine birden fazla tuş takımı bağlanabilir. Örnek verecek olur isek bir villada en alt katta otopark girişi ve zemin kat bina girişi bulunuyor ise iki adet şifre paneli ile siz eve geldiğinizde ya da evden çıkar iken otoparktan çıkıyorsanız alarmı otoparktan kurabilir. Zemin kattan giriyorsanız alarm sistemini zemin kattan devre dışı bırakabilirsiniz. Günümüzde üretilen yeni nesil alarm sistemlerinde şifre paneli yerine cep telefonlarına kurulan alarm uygulamaları ile alarm sistemi dünyanın neresinde olursanız olun internet üzerinden kontrol edilebilir.
Alarm sistemlerinde hareket algılama için pır dedektörleri, pır sensörleri kullanılır. Pır dedektörleri hareketi algılayarak alarm paneline sinyal verir. Bu sayede izinsiz girişler tespit edilir. Alarm sistemlerinde kapı ve pencereler için manyetik kontak olarak adlandırılan switchler kullanılır. Manyetik kontaklar iki parçadan oluşmaktadır. Birinci parça cam röle, ikinci parça mıknatıs. Mıknatıs camın ya da kapının hareketli kanadına takılır. Kablo girişi olan cam röle kapının sabit kanadına takılmalıdır. Alarm sistemleri alarma geçtiğinde çevreye sesli ve ışıklı olarak uyarması için harici siren kullanılır. Harici sirenler isminde de belirtildiği gibi dış ortamda kullanılmak üzere tasarlanmış ürünlerdir. Yağmura, çamura karşı dayanıklı ve üzerlerinde metal bir korumaya sahiptir. Harici sirenler üzerinde bulunan sabotaj koruma özelliği sayesinde kapağı açıldığında ya da yerinden söküldüğünde alarm vermeye başlar. İçerisinde bulunan pil ya da akü sayesinde kablosu kesilse dahi alarm durumuna geçer. Yangın esnasında alarm sisteminin alarm vermesi için duman dedektörleri kullanılır. Duman dedektörleri ortamdaki dumanı algılayarak alarm paneline sinyal verir. Alarm sistemleri sabit hat ya da GSM hatları ile alarm durumuna geçtiğinde içerisinde kayıtlı bulunan, yani kurulum aşamasında kaydedilen telefonlara arama yaparak uyarı ve bilgi verir. Alarm sistemleri alarm izleme merkezine bağlanır ise tüm sinyaller alarm merkezinde işlenerek müşteriye bilgi verilir ve gerekli durumlarda polis yönlendirmesi alarm merkezindeki operatörler tarafından yapılmaktadır. Arkadaşlar, günümüzde üretilen alarm sistemlerinin birçoğu artık internete bağlanarak cep telefonları uygulaması ile kontrol edilebilmektedir. Bu sayede siz nerede olursanız olun, evinizde ya da iş yerinizde bulunan alarm sistemini telefon uygulaması üzerinden açabilir, kapatabilir ya da mevcut durumunu görebilirsiniz. Alarm sistemleri kablolu ve kablosuz olarak ikiye ayrılır. Kablolu sistemlerde tüm elemanlara alarm panelinden kablo çekilmesi gerekir. Kablolu dedektörler ve siren gibi, tuş takımı gibi alarm sistemi elemanları alarm paneline kablo ile bağlanır. Kablosuz alarm sistemlerinde ise Ürünler alarm kontrol paneli ile 433 ya da 868 MHz radyo frekansı ile haberleşir. Eğer takılacak yerde alan geniş ise, yani uzun bir mesafe var ise sinyal arttırıcı repeater'lar kullanılmalıdır. Kablosuz dedektörlerin çalışabilmesi için içlerine pil takılır. Dedektörlerin pil seviyesi azaldığında tuş takımı üzerinden ya da telefon uygulaması üzerinden pil bitti uyarısı verir. Biz dedektörlerin pil seviyesini marka modeline göre cep telefonu uygulamasından anlık olarak görebilmekteyiz. Alarm panellerinde, daha doğrusu alarm sistemlerinde bir diğer önemli nokta alarm panelleri içerisinde bulunan akü ya da pildir. Alarm sistemleri elektrik kesintisinde içerisinde takılı bulunan akü ya da pil sayesinde çalışmaya devam edebilir. Alarm sistemlerinde belli aralıklarla panelin içerisindeki pil ya da akünün değişiminin sağlanması gerekir. Güvenlik sistemleri hakkında merak ettikleriniz için kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.